Doğal destanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu destanlarda toplumların tarih sahnesine çıkışıyla ilgili hikayeler vardır. Doğru. Manzum olarak yazılan bu eserlerde lirik ve didaktik bir söyleyiş hakimdir. İşte bu yanlış arkadaşlar. Lirik, duygu, aşk, işte sevgi, duygu dolu şiir demek. Didaktik de öğretici diyor arkadaşlar. Tabii ki yanlış, bu yüzden cevabım Bursa. Dini kavramlar ve dini ritüeller de bu destanlarda yer alır. Doğru. Pek çok ulusun bu anlatıla, e, anlatıları derleyen bir destan şairi vardır. Tamam. Bu anlatılarda devleşen büyük ve önemli kahramanlara rastlanır. Bu da doğru. Cevabım Bursa şıkkı olur. Numaralanmış cümlelerin hangisinde destanla ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Destanlarda bir olay örgüsü vardır. Mutlaka olay anlatılır. Destanlarda bir kahraman bulunur. Doğru. Yazıya geçirilene kadar destanlara çeşitli eklemeler yapılır. Evet. Destanlarda net ve gerçekçi olmasa da zaman kavramı vardır. Destanlar son şeklini alınca bir ozan tarafından düzenlenerek yazıya geçirilir diyor arkadaşlar. Bu tabii ki yanlış. Cevabım E şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi doğal bir destan değildir? İlyada arkadaşlar doğal destan Yunanların. Manas biliyorsunuz ki nedir? Doğal bir destandır. Nibelungen Almanların doğal destanıdır. Kalevala arkadaşlar Finlerin doğal destanı. Kurtarılmış Kudüs'ün yazarı arkadaşlar Tasso'dur. Bu yüzden cevabım A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi oluşmuş Türk destanlarından biri değildir? Yani kısacası hangisi İslamiyet sonrasıdır diyor. Türeyiş İslamiyet öncesi, Alper Tunga, Ergenekon yaratılış ama Manas destanı İslamiyet sonrası bir destan. Cevabım E şıkkı olur. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde Türk destanları ile ilgili yanlış bir bilgi vardır? Bakıyoruz. Sözlü dönemde ortaya çıkan Türk destanlarının çoğu manzumdur. Yani hem şiir ve hikaye iç içe gibi düşünebilirsiniz. Bu doğru arkadaşlar. Destanlarda işlenen olayların tamamı hayal ürünü. Yani gerçeğe yakın ve gerçeküstü olaylar bir arada olduğu için cevabım Bursa. Destanların hemen hemen hepsi yazıya sonradan geçirilmiştir, doğru. Kahramanlar Han soyundandır ve olağanüstü özellikler taşır. Destanlarla ilgili bazı bilgiler Çin kaynaklarında yer almakta. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Yukarıdakilerin hangisiyle doğal destanlar arasında doğrudan bir ilişki kurulamaz? Olağanüstü olaylar ve kahramanlar var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunu eliyoruz. Sözlü gelenek, savaş ve kahramanlık, milli özellikler, lirik ve edebi söyleyiş. Lirik yani böyle aşk, duygu, coşumculuk. Böyle bir şey yok doğal destanla arasında. Cevabım E şıkkı olur.
Yukarıdaki destan ulus eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Nibelungen Alman, e, Mahabharata Hint, Johnson de Roland Fransız, Lesit İspanya, Gılgamış Kırgızların değildir arkadaşlar. Kimlerindir? Sümerlerindir. Dolayısıyla cevabım E şıkkı. Numaralanmış motiflerden hangisi Türk destanlarında yer almaz diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Demir, evet, çünkü Ergenekon'da demir dağı eritiyorlar. At, yani mücadele eden kahramanın en yakın arkadaşı. Işık, doğru. Kök, e, böri yani kurt doğru. Rüzgar bunlardan biri değildir. Cevabım Denizli. Doğal destanlarla yapay destanların karşılaştırılması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Doğal destanlar oluş, yayılma, derleme adı verilen üç aşamadan oluşur. Yapay destanlar bu aşamalardan geçmez diyor arkadaşlar. Doğrudur bu. E, doğal destanlar anonimken, yani yazarı belli değilken yapay destanların şairleri bellidir, doğru. Doğal destanlarda da yapay destanlarda da olağanüstülükler fazlasıyla yer alır. Bu arkadaşlar bilgi yanlış. Doğal destanlarda var ama yapay destanlarda bu çok fazla yok. Yani fazlasıyla yer alır ibaresi yanlış oldu, cevabım C. Doğal destanlar ve yapay destanlar tarihsel bir olayın ardından oluşmuştur, doğru. Doğal destanlar tarih öncesinde, yapay destanlar daha çok yakın zamanda oluşmuştur. Bu da doğrudur. Cevabım C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi yapma destan değildir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle. Ee, doğal destanlara benzetilerek oluşturulan, şairi belli olmayan destanlara göre daha gerçekçi olan ürünlere yapma destan adı verilir. Bakıyoruz. İlahi komedi arkadaşlar nedir? Ee, bir şöyle yapma destandır. İlahi komedyayı eliyoruz Dante'nin. Aeneas bir Vergil, Vergilius'un arkadaşlar Latin destanı ve yapma destandır. Henriade de Voltaire'in Fransız destanı ve yapma destandır. Çılgın Orlando Aristo'nun arkadaşlar nedir bizim için? Yapma destandır. Bu yüzden bunu da ne yapmış olduk? Eliyoruz. Legit İspanyol destanıdır ve bu bir nasıl destandır? Doğal destandır. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olur. Yukarıda verilen destan ve ait olduğu dönem eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Altay Yakut dönemi Yaratılış Destanı, Sakalar dönemi Alper Tunga, Hun dönemi Atilla Destanı, Uygur dönemi Türeyiş Destanı. Şu destanı arkadaşlar Göktürklere ait değildir, Sakalara aittir. Göktürklere ait Bozkurt ve Ergenekon destanları var. Bu durumda cevabım şöyle Denizli şıkkı olur.
Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya ait bu dizeler aşağıdaki yapma destanlarından hangisinden alınmıştır? Mustafa Kemal'i gördüm düşümde, daha diyordu. Uğruna şehit olasım geldi hemen sabaha diyordu. Al bir kalpak giymişti al, al bir ata binmişti al. Zafer Irak mı dedim, aha diyordu. Arkadaşlar şimdi bunlara bakıyoruz. Şimdi bir kere e, Sakarya Meydan Savaşı Ceyhun Atuf Kansu'nun. Bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz. Ondan sonra yine Çanakkale Şehitleri Destanı Mehmet Akif Ersoy'un. Kuvayi Milliye Destanı arkadaşlar kimindir Kuvayi Milliye Destanı? Nazım Hikmet Ran. E, Maraş'ın ve Ökkeş'in destanı da değil. Üç Şehitler Destanı'dır Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın. Bu yüzden cevabım A şıkkı olur.